Merhaba arkadaşlar, BENAGO kanalına hoş geldiniz. Ben Burhan. Bugün C S G O'nun yedinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün yine tekim. Tek oynayacağım. Hemen silah yarışından bir bölüm seçelim böyle otomatik. Ne gelecek bakalım. Evet, bayağıdır C S G O atmıyorum. Ee, bunun nedeni de, e, bilgisayara yüklemem birkaç bilgisayara, e, yüklemem gereken birkaç program vardı. Bunları yükledim. Ee, internetten araştırdım birkaç tane programı. Hani oyunları kasmaz, e, diye böyle programa indirdim. Bakalım, e, nasıl olacak, kasma devam edecek mi? Onun haricinde de zaten <coughs> affedersiniz. Onun haricinde de zaten, e, çok yakın bir zamanda yeni bilgisayar topluyorum. Böyle sağlam bir bilgisayar, G T A beşi high'laşacak bir bilgisayar kasmadan. Öyle bir bilgisayar toplamayı planlıyorum. O zaman istediğimiz oyunu oynayabiliriz ve kasmadan oynarız ve videomuzun, e, kalitesi ve içeriği daha güzel olur tabii ki. Evet, B C C'de oynayacağız. Bu bölüm zor ya valla. Evet, bundan sonraki bölümlerde büyük ihtimalle multiplayer oynarım, yani, e, arkadaşlarla oynamayı planlıyorum. Bakalım. Yine PlayStation dört üzerinden demolara devam ediyoruz. Sizden gelen yorumlar üzerine, istekler üzerine, e, bir iki tane oyun satın alacağım PlayStation dörtten. <clears throat> Onun haricinde yine bilgisayardan devam ediyoruz. Ee, bugünden sonra günde iki video atıyorum. Bu hastane işlerim falan olmuştu. Ben bahsetmiştim bundan önceki videoda. Ee, işte o sıkıntılar çıktı. Acil durumlar çıktı. Bu yüzden de günde tek video atıyorum. Zar zor. Ee, çünkü eve geç geldim. Dün. Ondan önceki gün de öyle. E, hastane işlerimiz oldu. Evet, bakalım başlayalım. Ama yine kasma var. O Allah'ın emri oldu artık da. İnşallah biraz daha azalmıştır diye umuyorum. Bakalım. Bakalım. Pek bir fark göremiyorum. Yine aynı. Ya şöyle söyleyeyim. Büyük ihtimalle kullandığım, e, görüntü alma programı olan Action'dan kaynaklanan olabilir. Çünkü, e, ben hani videoda olmadığım zaman hiç sıfır kasma oluyor bilgisayarda. Büyük ihtimalle, e, Action programını kullandığım için onu değiştirebilirim. Bakalım sorun düzelirse yeni bilgisayar toplayana kadar daha iyi olur diye planlıyorum. Düşünüyorum daha doğrusu. Yani böyle olunca tabii ki oynaması zor oluyor.
Lan adam dibimdeymiş ya. Lan var ya. Yine oradadır o it. Şükür ilk adamımızı öldürdük. Şöyle evin içine gireyim ben ya. Allah korusun. Öleceğiz ha. Şöyle evin içine şu tarafa çıkınca orada kapıyı da kapatacaksın abi. Tara. Görürlerse de biraz oraya siper al. Bir zaman sonra zaten ölüyorlar. Aynen bak bu şerefsizin burada yaptığı gibi yapacaksınız abi. Bak mesela oradan fark etti. Tak tak tak. Yoksa oradan hani öldürme falan daha kolay oluyor. Zaten biliyorsunuz da bilmeyenler için söyledim. Neydi lan o? Terörist miydi o? Terörist. Gel lan buraya. Evet. İşte kasınca böyle sıkıntılar çıkabiliyor. Yine büyük ihtimalle sekizinci bölümü yeni bilgisayar aldığımızda oynarım. Yani ona da bir ara vermek gerekiyor beş on gün kadar. En fazla yirmi yirmi beş gün. Yeni bilgisayar alma sürem. Ulan herife bak ya. Söz verdiğim üzere Euro Truck Simulator iki şarkılı modunu. Yani şarkılı mod değil miyim de e, şarkı açarak oynayacağım tabii ki söz verdiğim gibi. Onu unutmadım. Sen ne yapıyorsun orada la? Öl artık be. Bir saattir anasını avradını. Heh. Oh be. Bir saattir mal gibi şey yapıyordu. Şöyle pis şerefsizler gibi pusup da mı öldürsek ya? Şuraya pusacağım baba. Oradan indir işte. Seni fark etmedikleri müddetçe, müddetçe söylemedim. Bir sıkıntı çıkacağını planlamıyorum. Düşünmüyorum daha doğrusu. <clears throat> Uuu, çok güzel atış. Evet, bir tane partner şirketine bağlandım. Yabancı, e, Amerika kurulu, Los Angeles sanırım. Adını tam hatırlamıyorum. Açıklama kısmına yazarım adını. Bu partner şirketiyle bildiklerinizi bana yazarsanız, hani nasıl bir şirkettir, ne kadar yüzde pay alıyor, bunun hakkında bilgi verirseniz eğer bir bilginiz varsa sevinirim. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Bilmem, kendilerini çok iddia ediyorlar, yok şöyle çevremiz var, böyle çevremiz var diye. Ama belli açıklanan bir oranda gelir aldıkları yazmıyor. Hani hangi oranda gelir, kendilerine pay ayırdıkları yazmıyor. Hani eğer siz de biliyorsanız yazarsanız, şu kadar gelir alıyor, şöyle bir şirket, güvenilir şirket. İşte sevinirim. Eğer öyle bir şey yazarsınız. Lan bırakın, ben ödeyecektim ya. Kolay gelsin abilerim. Ne yapıyorsunuz burada? La bırakın da bir tane ben öldüreyim lan. Ha ya ha babayı alın ha. Ne oldu? Top. Ana. Aldı ya lan. <laughs> Gel gel. Nereye kaçıyor? Al işte, adam tabancayla et atıyor. Olacak şey mi ya? Olacak şey mi ya? Ne yapıyorsun la? Hacı kolay gelsin. Hayırdır tarıyorsun öyle etrafı? Hack mi lan acaba herif? Kesin burada o pezevenkler vardır bak. Aha, aha. Nerede o it? Lan bir sabit dur. Şerefsiz. Abim kolay gelsin de. Bilgisayar kasmaya da. Neyse. Oo, şarkı çok güzel. Bakalım herhangi bir hediye vereceğini zannetmiyorum ama. üçe on ne verebilir ki? <laughs> Neyi seçelim? Se e, Safe House seçelim hadi. Evet, yeni intromuzu da yaptık. Biraz uzun oldu. yirmi altı saniye kadar, farkındayım. İnşallah beğenmişsinizdir.
Seni Mecnun et. Yine Euro Truck Simulator ikinin modlarını indirdim. Böyle hani e, araç içi modları vardı. Bununla ilgili bilgi vermiştim sizlere. O modu indirdim fakat e, o modun çalışması için birinci seviye olmamız lazım. O yüzden ben biraz oynayıp birinci seviyeye getireceğim. E, bir sonraki Euro Truck Simulator videosunda, yani hashtag yedide büyük ihtimalle o araç içi şeylerini yaparım. Aksesuarlarını koyarım. Türk bayrağı falan var. Böyle yabancı karakterler var. Yan koltuğa falan tutabiliyorsunuz. Benim hoşuma gitti benim. Bakalım birinci seviye olunca çalışıp çalışmayacağını anlayacağız. Kolay gelsin abim. İki kişi hayırdır? Eyvallah kardeşim de. Bir de bizi öldüreydik ya. Benim ona vurdum herhalde bir milyonda bir. Öldürmem. Uzi abi ne bekliyorsunuz? Bilgisayar kasıyor üstelik. Ana vurduk ya lan. Vallahi beklemiyordum. Helal olsun be. Abime helal olsun. Ağzına s- Hayırdır, kolay gelsin. Öldüremedim gerçi de. Ne oldu, niye kaçıyorsun? Ha niye kaçıyorsun? Bak arkacı pezevenk. Ağzına sıçarım senin ha. İt ya. Gel gel. Lan. Duvardan işlememiş ya. Sabahtan beri sıkıyoruz onu. Salak görmedi beni. Elbet buradan bir tane mal geçecek. Ben ne dedim? Lan ağzına sıçarım bak ha. Öldüremedik de. Sinirime gitti ya. Ya oğlum tek atmasan ne oluyor lan? Bir tane leşimiz var. Kesin burada bir tane vardır da neyse. Küfür etmeyin. Elbet buraya bir tane girecek.
Hadi oğlum dur, durmaz durmayız. Gelirsiniz. Durduğumuzda ne gelmiyorsunuz? İşlemiyor mu lan oradan? Yukarı gidelim, öleceğiz ama. Ağzına sıçayım. Hu hu pusacağım buraya. Nereden biliyorsun lan burada olduğumu? Vay şerefsiz. on bir vurmuşuz be. Ayıp be. Ulan. Abi Allah sinir oluyorum artık, yeter ya. Yine tabii ki G T A beş serisine devam edeceğiz. Onda videosunu ya yarın en geç en geç yarın atarım. Üçüncü bölümünü. Abi delireceğim ya. Heh. Öyle şükür ya. Sonra halledin, ben içeride alayım. Abi ne biçim. Ulan bıraksan bir iki mermi geleydi ya.
Ay hemen vur zaten, gör hemen. Hiç eksik kalma. O vurduklarımız da şansına vuruyoruz ha. Öyle denk geliyor yani. Harbiden kasan bilgisayarda C S oynamak uzmanlık gerektiriyor yani. Bak resme bak ya. Ayıp ya. beş on bir. Güzel. Ne diyeyim artık yani. Neyse bugün bu... Aa, Türk varmış be. Neyse bugün de burada videoyu sonlandıralım. Kısa olsun. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.